Bim market gelmesi muhtemel ürünleri sizler için derledik. İlk ürün, Kumtel cam davlumbaz, 299 lira. Lav derin kase 6 adet, 12 lira 90 kuruş. Lava döküm ızgara tava, fiyatı 139 lira. Yine lavadan döküm kızartma tavası, 20 santim, 119 lira. Lava döküm krep tavası, 26 santim, 99 lira 90 kuruş. Kahvaltı tabağı 3 bölmeli, 12 lira 90 kuruş. Akel gözleme ve katmer sacı, 149 lira. Ülker Albeni, 5'li paket, 5 lira 50 kuruş. Antebella Antep fıstığı kreması, 200 gram, 23 lira 90 kuruş. Bardaklı başucu sürahisi, 13 lira 90 kuruş. Beypazarı fesleğen ve limon aromalı maden suyu, 6 adet 200 ml, 7 lira 95 kuruş. Kahve sos çeşitleri, 8 lira 95 kuruş. Cırtlı çocuk ayakkabısı, 17 lira 90 kuruş. Dede Multibox 120 parça, 39 lira 90 kuruş. Destan karbonat, 1 kilogram, 7 lira 95 kuruş. Taşınabilir şarj aleti, 10.000 mAh gücünde, 49 lira 90 kuruş. Sevgili baylar bayanlar, kanala abone olup videoyu likelamayı unutmazsanız çok sevinirim. Bize destek veren herkese teşekkürler. Sıradaki ürün, dikdörtgen sunum tabağı, 9 lira 95 kuruş. Keşke bu fiyatlar biraz düşse. Doğa marka esmer, toz ve küp şeker, 500 gram, 6 lira 95 kuruş. Doğanay %100 nar ekşisi, 14 lira 90 kuruş. Efsane kırık pirinç, 1 kilogram, 3 lira 95 kuruş. Eğlenceli oyuncak araçlar, 12 lira 90 kuruş. Erkek ve kadınlar için hasır kordonlu akıllı saat, 99 lira 90 kuruş. HP'den bilgisayar sırt çantası, 89 lira 90 kuruş. Yine HP'den Wi-Fi alıcılı yazıcı, 349 lira. Çocuklar için harika kitaplar, İlk Bilim Kütüphanem serisi kitapları her biri 6 lira 95 kuruş. Kalp motifli peçetelik, 9 lira 95 kuruş. Yine kalp şekilli sunum tabağı, 12 lira 90 kuruş. Kare kahvaltı seti, 7 parçadan oluşuyor, 59 lira 90 kuruş. Kemal Kükrer sirke çeşitleri, 7 lira 95 kuruş. Sevgili dostlar, siz de gelmesini istediğiniz ürünleri yorum kısmında bizimle lütfen paylaşın. Keyifçe cevizli, pekmezli özel pestil, 400 gram, 14 lira 90 kuruş. USB bellek 64 GB, 39 lira 90 kuruş.
Luminar Karkopal temperli çukur kase, 14 lira 90 kuruş. Mahmut Bastili pirinç, 900 gram, 17 lira 90 kuruş. Çocuklar için market arabası ve mutfak seti, 29 lira 90 kuruş. Melis közlenmiş jalapeno biber, 530 gram cam kavanoz, 6 lira 95 kuruş. Minnoş bebek, 34 lira 90 kuruş. Nescafe 3'ü bir arada 10 adet kahve, 5 lira 95 kuruş. Nudo Nadıl 350 gram, 8 lira 95 kuruş. Onyo 3 ayaklı tripod, 9 lira 95 kuruş. Oyuncak bebekli ev seti, 24 lira 90 kuruş. Oyuncak kamyon 70 santim, 44 lira 90 kuruş. Bilsan Mini Kent, 40 parçadan oluşuyor, 22 lira 90 kuruş. Polo Smart 2 adet USB girişli, duvar şarjı, 24 lira 90 kuruş. Polo Smart, kablosuz kulaklık, 79 lira 90 kuruş. Porselen şekerlik, 9 lira 95 kuruş. Satranç takımı, 19 lira 90 kuruş. Servis maşa çeşitleri, 5 lira 95 kuruş. Simbat kavrulmuş fındık, 400 gram, 31 lira 90 kuruş. Süs limon ağacı, 17 lira 50 kuruş. Tat ketçap ve mayonez, 13 lira 90 kuruş. Ülker finger bisküvi, 750 gram, 9 lira 50 kuruş. Ülker kakaolu bisküvi, 450 gram, 5 lira 95 kuruş. Yine Ülker'den Olala çikolata dolgulu mini sufle, 5 lira 95 kuruş. Velsoft battaniye, 21 lira 90 kuruş. Yer sofrası, 49 lira 90 kuruş. Yurdum kurutulmuş marineli domates, 5 lira 95 kuruş. Yuvarlak sunum tablası, 19 lira 90 kuruş. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz, hoşça kalın canlar.